Ali Baba ve Kırk Haramiler. Ali Baba aslında pala bıyıklı, kızıl sakallı haramilerin reisini daha önce gizli mağaranın önünde görmüşmüş. Fakat zeytinyağı satıcısı kılığında tanıyamamış. Tanrı misafiridir, en iyi şekilde ağırlanmalı diyerek ona çeşit çeşit ikramda bulunmuş. Evdeki hizmetçilere yatması için en güzel odayı hazırlatmış. Misafir odasına çekilince Ali Baba mutfağa gitmiş. Hizmetçilere
Yarın sabah erkenden hamama gideceğim. Dönünce şöyle sıcacık bir çorba iyi gider doğrusu.
demiş. Ali Baba'nın ailesine hep yardım eden akıllı ve iyi kalpli hizmetçi kız
Ben şimdi size güzel bir çorba hazırlarım efendim. Siz dönünce de ısıtırım. Sıcak sıcak içersiniz.
demiş. Ali Baba kıza teşekkür etmiş ve uyumak üzere odasına çekilmiş. Hizmetçi kız çorbayı yapmak için malzemeleri dolaptan çıkarmış. Salça, yağ, tuz, limon hepsi hazırmış. Tam bunları karıştırıp kaynatacakmış ki birden lambanın yağı bitmiş
Tüh, zifiri karanlıkta çorba nasıl yapılır?
diye söylenmiş. Diğer hizmetçilerden biri akıl vermiş.
Avluda bakraçlar dolusu yağ var. Gidip birinden biraz alıver. Yarın sabah satıcı adamdan helallik istersin, olur biter.
Kız
Sahi, bir parça yağın hakkını helal etmeyecek değil ya.
demiş. Sönmüş olan lambayı alıp hemen avluya koşmuş. Tam bakraçlardan birinin kapağını kaldırmak üzereymiş ki bakracın içinden bir ses duyulmuş.
Vakit geldi mi reis?
Kızın yüreği ağzına gelmiş. Birkaç adım gerilemiş. Çığlık atmamak için kendini zor tutmuş. Sonunda sakinleşmiş, içinden
Bu bir tuzak olmalı.
diye geçirmiş. Bakraca yaklaşıp sesini kalınlaştırarak
Daha vakit gelmedi.
demiş. Sonra tek tek bütün bakraçları dolaşmış. Her bakracın başına geldiğinde içerideki ses
Vakit geldi mi reis?
diye soruyormuş. Hizmetçi kıza kalınlaştırdığı sesiyle
Daha vakit gelmedi.
diyormuş. Böyle böyle sonunda hizmetçi kız yağ dolu bakracı bulmuş. İçinden biraz yağ alıp elindeki lambayı yakmış. Sonra mutfağa gidip koca bir kazan getirmiş. Bu kazanı da ağzına kadar zeytinyağıyla doldurmuş. Büyük bir ateş yakıp yağ dolu kazanı üzerine oturtmuş. Fokur fokur kaynatmış. Bir yandan da bu işleri yapıyor, bir yandan da düşünüyormuş.
Demek ki kendini yağ satıcısı diye tanıtan adam bir haydut.
Bakraçların içine gizlenen adamlar da onun adamları olmalı. Ali Baba ile ailesine kötülük yapmaya gelmişler. Ben şimdi onlara gösteririm.
Fokur fokur kaynayan yağ dolu kazanı ateşten almış ve her bir bakracın içine tek tek boşaltmış. Bakraçların içinde gizlenen haramiler başlarından aşağı kızgın yağ yiyince daha ne olduklarını anlayamadan ölmüşler. Akıllı hizmetçi de elindeki lambayı söndürmüş, bir köşeye çekilmiş. Bundan sonra olacakları merak ediyormuş. Haramilerin reisi odada sabırsızlıkla evdeki bütün ışıkların sönmesini bekliyormuş. Son ışıkla sönünce hemen pencereyi açmış. Elindeki çakıl taşlarını bakraçların üzerine atmaya başlamış. Birkaç çakıl taşı bakraçlara isabet etmiş. Fakat bakraçlardan çıkan olmamış
Uyuşuk adamlar. Uyuyakalmış olmasınlar.
diye söylenmiş. Elindeki bütün çakıl taşlarını tek tek atıp beklemiş. Bakmış avluda çıt yok
Ah, en iyisi inip şunları kendim uyandırayım.
diye düşünmüş. Odasından çıkmış, ayaklarının ucuna basa basa avluya inmiş. Burnuna keskin bir yanık kokusu gelmiş.
Bu ne be? Ne pis koku böyle?
Sonra bakraçlardan birinin kapağını açmış. Karanlıkta hiçbir şey göremiyormuş. Uyuduğunu sandığı haramiyi uyandırmak için elini uzatmış.
Şşt, uyansana be adam.
Diye çıkışmış. Fakat eli arkadaşına dokunur dokunmaz fena halde yanmış. Acıyla çekmiş elini. Panik halinde diğer bakraçlara koşmuş. Sonunda bütün arkadaşlarının yandığını, tek başına kaldığını anlamış. Dehşet içinde
Bunu yapan her kimse beni de sağ bırakmaz.
diye düşünmüş ve bahçe duvarından kaçmış gitmiş. Onun kaçışını köşeye sinmiş olan hizmetçi kız görmüş
Oh, şimdi içim rahatladı. Gidip huzur içinde uyuyabilirim.
demiş. Ertesi sabah erkenden hamama giden Ali Baba eve dönmüş. Bakmış avluda bakraçlarda, eşeklerde olduğu gibi duruyor. Hizmetçi kıza sormuş.
Yağ satıcısı da pazara gitmemiş. Hala uyuyor mu yoksa?
Hizmetçi kız
Gelin efendim, size bütün olanları anlatayım.
demiş. Kapının üzerindeki işareti gördüğü günden başlayarak bugüne kadar olanları Ali Baba'ya bir bir anlatmış. Kazanlardaki haramilerin ölülerini göstermiş. Ali Baba hizmetçi kızı şaşkınlık içinde dinlemiş.
Aferin sana akıllı kızım. Desene, sana canımızı borçluyuz.
Artık bundan böyle bizim hizmetçimiz değilsin. Kızımızsın. Hatta bilirim oğlumun sende gönlü vardır. Eğer sen de istersen gelinimiz olabilirsin.
Demiş. Hizmetçi kız duyduklarına çok sevinmiş. O da uzun zamandır gizli gizli Ali Baba'nın oğlunu seviyormuş. Fakat evin hizmetçisi olduğu için kendini ona layık görmüyormuş. Ali Baba onlar için dillere destan bir düğün töreni hazırlamış. Genç çift bütün şehir halkının katıldığı bu törenle evlenmişler. Acı ve tatlı günlerini paylaşmak üzere hayatlarını birleştirmişler.